Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Apple Watch seri 5'i inceleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Eylül 2019'da çıkan cihazın ağırlığı 40 gram. Ön tarafı cam, arka tarafı seramik kristal malzeme ile üretilmiş. Çerçevesi ise paslanmaz çelik. 7000 serisi alüminyum kullanılmış. eSIM teknolojisinin aktif olduğu ülkelerde LTE destekli modelleri de mevcut cihazın. 32 GB dahili hafızası var. 40 mm'si 1.57 inç ekrana sahip. 44 mm ise 1.78 inç ekrana sahip. 3D Touch destekli bir ekranı var cihazın. WatchOS 6.0 yazılımıyla çıkan cihaz 6.2.5 güncellemesi aldı en son. Bluetooth 5.0 destekli, Wi-Fi ve GPS olan cihazda Apple Pay kullanılan ülkelerde NFC ile Apple Pay kullanabiliyorsunuz. Cihazın en büyük artısı dil desteği Türkçe olduğu için mesajlara konuşarak cevap verebilmeniz. Bu da iyi bir avantaj sağlıyor kullanırken. Bir önceki nesile göre iki tane farklı özelliği var 5. nesil Apple Watch'un. Birincisi Always On ekranı. Ekran her daim açık kalıyor. İkincisi ise pusula. Bunun yanında telsiz özelliği, acil durumlarda yakınlarınıza ve tıbbi kurumlara mesaj gönderme özelliği. İçindeki ivme ölçer sayesinde bunu gerçekleştiriyor. Ani basınç değişimlerinde bir dakika içinde cevap vermezseniz saate bulunduğunuz ülkedeki tıbbi kurumlara ulaşıyor ve sevdiklerinize zor durumda olduğunuzu bildiriyor cihaz. 5. nesilde ilaveten Apple Store'a doğrudan girebiliyorsunuz saatin üzerinden. Saatle ilgili uygulamaları direkt yükleme yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde kadınlara özel uygulamalarla cinsiyet ayrımı yapmaksızın eşitlikçi bir yaklaşımla kadınlarımız da düşünülmüş.
Bir önceki incelediğimiz saatte gelen mesajlara cevap veremiyorduk. Bu cihazın o saate en büyük artısı, Huawei Watch GT 2'ye yani en büyük artısı mesajlara cevap verebilmemiz. Telefonla konuşabiliyoruz. Dezavantajı ise cihazın sadece Apple ekosistemiyle çalışması. Bu tabi Apple kullanıcıları için bir avantaj olsa da genel kullanıcı kitlesine hitap etmiyor. Cihazın ikinci bir dezavantajı ise batarya performansı. Ortalama bir gün gidiyor bataryası. Yani gece telefonunuzu şarja taktığınızda saatinizi de şarja takmanız gerekebilir. Diğer saatlerde en az 2-3 gün gidiyor yani. Bu bir dezavantaj. 3100 lira para vereceksiniz yani. Bunu düşünerek hareket ederseniz sizin faydanıza olur. Tabii ki de avantajlı bir ton özelliği de var. Örneğin son güncellemesiyle EKG çekebiliyor cihaz. Şimdi EKG çekeceğiz de saatte. EKG çekimine girdiğimizde parmağımızı crown'un üstüne koymamızı söylüyor. 30 saniye boyunca crown'un üstünde kalacak parmak. Tabii öncelikle aktifleştirmek için Apple Sağlık uygulamasını açıyoruz ve yönergeleri izliyoruz. Devam ediyor. Sonuçta elektrokalp grafiği çekiyor yani. Saniyeler içinde olacak bir şey değil ama gayet hızlandırılmış. 30 saniye içinde sonuç alabiliyoruz.
Telefona şey geldi bu arada. Bak düşer diyor. Aa, çok güzel. Görüyorsun değil mi ya? Daha ne yapsın?
30 saniye içinde bu çekimi yapan Apple daha ne yapsın?
Daha ne yapsın?
Sağlık konusunda kusursuz olan cihaz kordonları değişebiliyor tabii ki de. Biz plastik kordonla kullanıyoruz cihazı. Ama isterseniz bu saatteki gibi hasır kordonla kullanabilirsiniz. Deri, işte kumaş kordon çeşitleri store'da mevcut. Tabii ki de resmi sitedekini pahalı bulabilirsiniz. Bunun için alışveriş sitelerinde daha uygun fiyatlı kayışlar mevcut. Ama uyum sorunu yaşayabilirsiniz bu cihazlarda da. Yani kimisi tam oturmayabilir, oynayabilir. Benim tavsiyem orijinal kayış almanız. Özellikle Apple için.
Kabul etmiyor.
Telsiz bağlantısı kuruluyor ama telefona ihtiyaç olmaksızın karşı tarafın uygunluğu kontrol ediliyor önce. Ondan sonra karşı taraf müsaitse telefon olmadan konuşabiliyorsunuz. Cihaz hakkında diyeceklerim bu kadar. Umarım işinizi görür. Sayfamızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.